Günün ilki bakayım 10 UC'ye. Oy. Şimdi başlayalım.
Let the hunt begin.
Gel.
Ey
Gel kardeşim.
Baba.
maşallah.
Hayırlı olsun.
Kullan. Gel bakalım. Oo, bir de bunu yükseltmesi var.
Oh be, aksın gelsin paracıklar.
Şu an. Yükseltmeye geçelim. İnşallah yeter. Özel eleme efekti. Tamam. Evet. Tamam. Ne kanka? O efekti. Ölüm duyurusunu çok beğendim. Bayağı abartılı çünkü bak.
Just begun.
Hmm.
Bu arada bir konuşacak belli oldu.
<laughs>
Evet beyler, yağma sandığı için bir tane materyale ihtiyacımız var.
Evet.
Yükseltelim. Heh.
Let the hunt begin.
Kelle paça candır.
Oo, hunt begin. Kardeşim bak.
This is an exciting battle.
Beyler durun durun, bitirmeyin.
Ha,
Ah, a new battle.
Heh, şöyle bir.
Buna
Bak bak, habire konuşuyor ha.
güzelmiş.
I will see this through.
Neyse Allah'tan bize gelmiyor sesi ya.
Aynen aynen.
Ersin abi.
<laughs>